Herkese selam. Bugün iki kardeş A M D işlemcinin incelemesini yapacağız. Biri R beş sekiz bin altı yüz G, diğeri ise R yedi sekiz bin yedi yüz G ama bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Bu iki işlemciyi diğerlerinden ayıran çok önemli bir nokta var. O da G serisi olmaları sayesinde üzerlerinde oyunlar içinde iyi bir entegre G P U taşıyor olmaları. Böylece sisteminizde ekran kartınız olmasa dahi oyun oynama imkanına sahip oluyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, yani öyle basit oyunlar falan da değil, yüksek sistem gereksinimi olan yüksek bütçeli oyunlar diye adlandırdığımız Triple A oyunları bile size böyle belli bir kalitede oldukça da tatmin edici kare hızlarında oynatma imkanı sunuyor. Şimdi A M D'ye ürünleri bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür edelim ve önce işlemcilerin teknik detaylarına bakalım. R beş sekiz bin altı yüz G ile başlayalım. R beş sekiz bin altı yüz G altı çekirdek on iki iş parçacığından oluşan bir işlemci, T S M C dört nanometre FinFET üretim teknolojisine sahip, dört nokta üç gigahertz temel frekans hızı var ve boost ile beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. altmış beş watt T D P'si var. L üç cache miktarı on altı megabayt, üzerinde R D N A üç destekli A M D Radeon yedi yüz altmış M entegre G P U'su var. Bu entegre G P U sekiz çekirdekli ve iki nokta sekiz gigahertz saat hızına sahip. Zen dört mimarisine sahip işlemciler ikisi de ama P C I dört veri yolunu kullanıyorlar. Birazdan bununla ilgili önemli şeyler söyleyeceğiz. Bilmeyenler için söyleyelim, A M dört soket anakarta sahip olanlar için uygun değil bu işlemciler. A M beş soket için üretilen işlemciler, yani bilmeyenler olabilir. Gidip A M dört sokete bu işlemciyi almak isteyenler olabilir. O yüzden dile getirmiş olalım, yani uyarısını biz söylemiş olalım. R D N A üç destekli yedi yüz altmış M entegre G P U, R S R, A F M F, HyperRX, F S R gibi teknolojilerin hepsini destekliyor. Oyunlarda istediğiniz şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Biz F S R açık şekilde yaptık testlerimizi mesela. Düşük güçte G P U'larla tabii ya da entegre G P U'larla kullanınca çok daha fazla anlam taşıyan bir teknoloji zaten biliyorsunuz. Biz de o yüzden testlerimize ekledik. R yedi sekiz bin yedi yüz G'ye gelirsek sekiz bin yedi yüz G sekiz çekirdek on altı iş parçacığından oluşan bir işlemci. Yine kardeşi gibi o da T S M C dört nanometre FinFET üretim teknolojisine sahip. dört nokta iki gigahertz temel frekans hızı, boost ile beş nokta bir gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Kardeşi gibi kendisi de altmış beş watt T D P'ye sahip. L üç cache miktarları da aynı on altı megabayt. Sadece sekiz bin yedi yüz G'nin L iki cache miktarı iki megabayt daha fazla, yani sekiz megabayt.
Üzerinde R D N A üç destekli A M D Radeon yedi yüz seksen M entegre G P U'su var. Bu kez on iki çekirdekli bir entegre G P U ve iki nokta dokuz gigahertz saat hızında çalışıyor. Yani genel oyun performansında yüzde on civarı daha üstün bir G P U diyebiliriz kendisi için. İki işlemci de overclock olabiliyor ve iki işlemci için püf noktalarından biri ne kadar hızlı RAM'iniz varsa kendilerinin performansı da o kadar hızlı oluyor. Tabii A P U işlemci için gidip bütçeyi çok zorlayarak bu çok yüksek hızlara sahip RAM'leri de tercih etmeyin ama D D R beş RAM almışken de altı bin megahertz'in altında RAM almamaya çalışın. Biz de testleri altı bin megahertz C L otuz altı RAM'le yaptık mesela. Birazdan ekranda üç bin megahertz olarak göreceksiniz. Onu da zaten iki ile çarpıyorsunuz. R beş sekiz bin altı yüz G ve sekiz bin beş yüz G Wraith Stealth soğutucuyla birlikte gelirken R yedi sekiz bin yedi yüz G Wraith Spire soğutucuyla birlikte geliyor, bilginiz olsun. Ama biz testleri en iyi performanslarını göstermeleri açısından üç yüz altmış milimetre sıvı soğutmayla yaptık. Siz tabii ki böyle bir şey yapmayın bu işlemcilerde. Tüm Ryzen yedi bin serisi masaüstü işlemciler yirmi dört adet kullanılabilir P C I beş hattına sahipler. Ama Ryzen yedi sekiz bin yedi yüz G ve R beş sekiz bin altı yüz G'de durum biraz farklı. Bu işlemciler yalnızca on altı adet kullanılabilir P C I dört hattına sahipler, P C I beş değil. Bu da hem daha az şerit hem de P C I Express arayüzünde daha düşük hız anlamına geliyor. P C I Express dört bir ekran kartı taktığınız zaman X sekiz olarak çalışacak ama burada tabii ki dünyayı kurtaran bir değiştiren bir hız farkı da olmuyor. Yani P C I dört ekran kartınız X sekiz olarak çalışırken iki adet X dört N V M E S S D bağlantısında sorunsuzca yapacaksınız. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi test sonuçlarımıza bakalım. İlk olarak Cinebench R yirmi üç testimiz ekrana gelsin. Bizim daha önce aynı RAM'leri kullanarak testlerini yaptığımız tüm işlemcilerin sonuçlarını görüyorsunuz şu an ekranda. Tek çekirdekte sekiz bin altı yüz G ve sekiz bin yedi yüz G on üç bin dört yüz F'i geride bırakmış durumdalar. sekiz bin yedi yüz G de yedi bin beş yüz F'e çok yaklaşmış ama geçememiş. İki kardeş işlemcinin tek çekirdekte aralarında çok fazla bir fark yok gördüğünüz gibi. Çoklu çekirdek sonuçlarına bakarsak burada sekiz bin altı yüz G yedi bin beş yüz F'in gerisinde kalmış durumda. sekiz bin yedi yüz G ise sekiz çekirdek on altı iş parçacığıyla on yedi bin altmış altı puan alarak on dört bin dört yüzün de üstünde bir skora imza atmış. Tabi Şampiyonlar Ligi burada on üç bin altı yüz K'dan sonra başlıyor. İşler orada çok değişiyor ama yukarısıyla işimiz yok zaten. Aradaki farkı görmek için diğer işlemcileri de testlere ekledik.
V-Ray testinde ise sekiz bin altı yüz G dokuz bin beş yüz kırk sekiz puanla testi sonuncu bitirdi ama sekiz bin yedi yüz G on iki bin beş yüz otuz sekiz puanla yine on dört bin dört yüzün önünde yer aldı. Bu işlemcilerin daha ileride olmama sebebi ise tabii sahip oldukları L üç cache miktarının on altı megabayt olması. Eğer daha yüksek L üç cache miktarları olsaydı daha üstün sonuçlar aldığını da görmüş olacaktık. Blender'da yaptığımız testte de sıralama değişmedi. sekiz bin altı yüz G yine testi sonuncu bitirdi ama sekiz bin yedi yüz G on dört bin dört yüzün üstünde sonuç almayı başardı. Kendisi için yine iyi bir test sonucuydu diyebiliriz. Dediğim gibi L üç cache kırpığı yemesi performansını tabii ki sınırlıyor ama tabii işlemciler yani bir yerlerden kırpılacaklar ki aralarında güç farkı oluşsun. Son olarak üç D Mark Time Spy C P U testine baktığımızda ise bu test zaten genel olarak A M D işlemcilerin düşük performans aldığı bir test. sekiz bin altı yüz G yine testi sonda bitirdi ama sekiz bin yedi yüz G bile bu testte on dört bin dört yüzün gerisinde kaldı. Sadece R beş yedi bin beş yüz F'i geçebildi. Zaten testteki diğer işlemcilere de baktığınızda Intel'in üstünlüğünde olan bir test olduğunu da görüyorsunuz. A M D işlemcileri böyle çok seven bir test değil kendisi. Evet, şimdi canlı oyun testlerimize geçeceğiz. Birçok oyunda test ettik iki işlemciyi de ve herhangi bir F P S kaybına uğramamak için de kayıtları dış çekim olarak yaptık. Sonuçları bu şekilde daha rahat görebileceksiniz ve monitörde bir hayli yakın tuttuk çekimlerde. O halde şimdi canlı testlerimize geçelim ve hem online rekabetçi oyunlarda hem de triple A oyunlarda bu A P U işlemciler neler yapmışlar, şimdi hep birlikte canlı şekilde izleyelim.
Evet, testleri canlı şekilde izledik. İki işlemci de bin seksen p'de ortalama ayarlarda çok güzel sonuçlara imza attılar. Hatta birçok oyunda low detaylara düşmedik bile. Ona rağmen orta seviye ayarlarda sonuçlar gayet iyiydi. R beş beş bin altı yüz G ekran kartsız kullanımda bildiğiniz gibi A M dört soket için bir kurtarıcıydı. Birçok kişi kendisiyle uzun süre oyun oynadı. İşte R beş sekiz bin altı yüz G, R beş beş bin altı yüz G'den yüzde yetmişten fazla bir performans sunuyor bin seksen p çözünürlükte. E bu da iki nesil arasındaki fark olarak gerçekten bayağı bir dikkat çekici. sekiz bin yedi yüz G'nin oyun performansı da daha iyi gördüğünüz gibi. Tabii şöyle de bir durum var. Düşük bir Intel işlemci ve giriş seviye ekran kartı kombosu da düşünülebilir mi? Evet, fiyat performans olarak daha avantajlı olabilme imkanı var. Olmadığı durumlar da var ama onu da söyleyelim. Ve güç tüketimi konusunda yine bu kadar düşük bir güç tüketimi yakalayamazsınız o şekilde. Ayrıca bu işlemciler giriş seviyelerden daha güçlü olduklarından ortalama ekran kartlarını da çok daha iyi beslerler. Eğer sonradan ekran kartı falan alırsanız öyle de bir avantaja sahip olmuş olursunuz. R S R, A F M F ve HyperRx'in desteklenmesi de tabii ki yine güzel artılarından. Ekran kartsız çözüm arayanlar için bu işlemciler bence güzel iki seçenek olmuşlar. Eğer ortalama grafiklerde bin seksen p'de altmış F P S bir oyun deneyimi istiyorsanız ve bu iş için böyle güç kaynağına, ekran kartına falan çok da fazla para harcamak istemiyorsanız A M D'nin bu çözümü bence işinizi görecektir. İlerleyen günlerde işlemcilerle ilgili farklı testler de yaparız isterseniz. İsteği olanlar varsa yorumlara yazsınlar. Umarım beğendiğiniz bir videoda olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.